Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köpeğimizi yıkayacağız.
Köpeğimizle köpeğimizi. <laughs> Evet, onu banyo yaptıracağız.
Evet.
Şu an gidiyor, kendi gidiyor bakın.
Evet.
Evet, burada bakın. Korkuyor her şeyden böyle.
Köpeğimizi yıkıyor, evet. Her şeyden korkuyor.
Şimdi devamını çekeceğim.
Evet.
Fox, aferin, aferin.
Evet, şu an Fox yıkanıyor.
Aferin. Gel şöyle dönelim.
İlk yıkayışımız Fox'u.
Evet.
Aferin. Heh.
Çünkü rahat dur.
Heh. Aferin sana oğlum. Aferin sana.
Çok uslu duruyor. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Evet.
Aferin. Heh.
Suyu seviyor.
Tamam tamam.
Evet, 3'e kadar sayın ve çok güzel bir şeyler olacak.
Tamam.
Fox'un ilk yıkanışı.
Aferin. Gel. Aferin sana oğlum. Heh.
Kafasını en son yıkayacağız.
Dök buralarına. Aferin. Heh. Şunu alalım. Aferin sana. Aferin Fox. Heh.
Fox.
Hızlı mı dök? Evet, Fox'umuzu ilk yıkayışımız. Temizce şöyle yıkayalım. Evimizde temiz temiz geçsin, değil mi?
Hiç ben bu kadar tahmin etmiyordum bunun böyle uslu duracağını.
Evet, çok uslu. Ben de tahmin etmiyordum açıkçası.
Şuralarına dök.
Çok uslu duruyor. Ya alışık yıkanmaya.
Aferin.
Dökelim mi şampuanını?
Hadi dökelim.
Yok.
Hadi dökelim. Ha, köpürtelim. Evet. Tüyleri çok olduğu için çabuk köpürecektir bence.
İncecik kaldı.
Biraz sulayalım.
Şampuan ver bana biraz.
Ah. <laughs> Çok uslu duruyor. Ben hiç böyle tahmin etmemiştim.
Evet arkadaşlar, şu an Fox'u kuruluyoruz. Kıpkıvırcık oldu benim oğluşum. Çok tatlı tüyleri var bakın. Fox'um da tatlı. Çok uslu durdu. Beklediğimizden uslu durdu Fox. Kaçmaya çalışıyor şu an. <laughs>
Gel gel.
Zaten sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Gel.
Konuşamadım. Oraya da fotoğraflarını koyacağım. Göreceksiniz. Bakın tüyleri kıpkıvırcık. Bakın. Evet, tamamen kuruduğunda ben çekeceğim size yine.
Evet, Fox şu an kurudu. Gel bakalım, gel. Evet, böyle oyunlar oynuyor. Koş bakalım, gel. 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 Şu an delirdi. Oynamayı çok seviyor. Gel. Gel bakalım, gel. Yerinde durmuyor şu an arkadaşlar. Evet. <laughs> Şu an çok güzel oynuyor bakın. Gel bakalım oğlum, gel. Gel. Aferin sana, hadi koş. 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 Aferin sana, koş. Aferin. Enerji patlaması yaşıyor şu an Fox. <laughs> Geç. Koş. Koş. Koş hadi. Hadi koş. Gel. Gel. Evet, şu an enerji patlaması yaşıyor. Hadi git. Git. Evet, şu an Azra'ya gidiyor. Hadi. Oynayın. Oynayın hadi. Hadi oynayın. Hadi oynayın.
Evet arkadaşlar. Gel. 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 Evet gel.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beni daha çok mutlu etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Görüşürüz.